Avrupa Yetim Eli kurban emanetlerinizi her yıl dünyanın dört bir yanına ulaştırarak on binlerce insanın sevincine vesile oluyor. Nasıl mı? İşte aşamaları. Büyükbaş ve küçükbaş kurbanlarınız Yetim Eli tarafından satın alınır. Kurban bağışlarınızı saniyeler içerisinde avrupayetimeli.com adlı internet sitemizden online olarak bağışlayabilirsiniz. Çağrı merkezlerimizi arayabilir veya şubelerimizi ziyaret ederek elden teslim edebilirsiniz. Bayram namazının ardından İslami usul ve kaidelere uygun olarak kurbanlarınızın kesim işlemleri bayramın 4. gününe kadar devam eder. Kurbanınız kesildiğinde tarafınıza kurbanınızın videosu ulaşır. Kesim işlemlerinin ardından eşit bir şekilde kurban etleri pay edilip daha önceden tespit edilen on binlerce ihtiyaç sahibi aileye Avrupa Yetim Eli görevlileri tarafından tek tek elden teslim edilir. Unutmayın, kurbanda yolunuzu gözleyenler var.